Oğlum.
Sai'nin gittiği iyi oldu. Samrat sen, sen de Mahabaleshwar'a geri dönmelisin. Ve Viru, sen benim tanıdığım Virat değilsin.
Ama ben ne yaptım ki?
Sorun da bu ya işte. Hiçbir şey yapmadın. Ve sen hiçbir şey yapmamana rağmen çok şey yaptığını sanıyorsun Virat.
Şivani, Sai'nin hataları için neden Virat'ı suçluyorsun ha? O ne yapabilirdi ki? O küstah kız evi terk etmeyi planladığını kimseye söylemedi bile.
Tanrı bize neden ağız vermiş? Konuşabilelim ve kendimizi ifade edelim diye. Ama Sai hiçbir şey söylemedi. Virat nasıl anlasın?
Sessizliğini. Bazen sessizlik çok şey anlatabilir. Sessizlik çok şey ifade edebilir. Ama ne yazık ki Virat, Sai'nin neden sustuğunu anlayamadı. Neyse boş verin. Virat bir şey söylüyordu. Ne diyordun Virat? Sai duygularımı anlamadı diyordun. Peki sence bunun nedeni Sai'ye duygularından bahsetmemen olabilir mi?
Samrat lütfen. Gerçekten bundan bahsetmek istemiyorum. Ben buna dayanamıyorum. Ben bu yüzden hemen tayinimi isteyip buradan gitmek istiyorum.
Ama bunu yapamazsın Virat. Eğer bugün buradan ayrılırsan herkes Virat sorunlarla yüzleşmek yerine kaçmayı tercih etti diye düşünecek.
Bırak ne düşünürlerse düşünsünler, ne derlerse desinler, umurumda bile değil. Ne istiyorsun? Ne yapayım? Kendimi mi öldüreyim?
Virat, lütfen bir daha sakın öyle şeyler söyleme.
Oğlum. Burada durup saçma sapan şeyler söyleyeceğine git. Sai'nin yanına git. Git ve ona kalbindekileri anlat. Bugün sana her şeyden çok daha ihtiyacı var. Onun yanında olman gerekir, tamam mı?
Hayır. Hayır. Sai'nin, Sai'nin bana ihtiyacı yok. Ve o beni asla yakınında istemiyor.
Ah, Virat.
O beni daha önce de sevmemişti. Şimdi de sevmiyor. Ve zamanla ben de ümidimi kaybettim. Evet anne. Onu Mahabaleşvar'a götürdüm. Ve orada iyi zaman geçirmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Onun için ne planlar yaptım. Ve sonunda, sonunda ona sürpriz yaptığımda bana öyle tuhaf davrandı ki bunu aklımdan bile asla geçirmemiştim. Ya abi, ne kadar küçük düştüğümü sana anlatamam. O sadece benim sürprizimi berbat etmedi. Aynı zamanda oradayken ona yalan söylediğimi iddia etti. O benim duygularımdan çok böyle, böyle küçük şeyleri umursadı. Onu oraya neden götürdüğümü bir kez bile düşünmedi. Ve tüm bunları siz de anlayasınız diye söylüyorum ki ona olan dargınlığımı, soğuk davranışlarımı, öfkemi, benim benim acımı biraz, biraz olsun anlayın diye. Nereden geldiğini anlayın diye. Ama hala bana inanmıyorsanız eğer, hala kardeşine inanmıyorsan bunu Mohit ve Sani'ye sor, sor. Neden şimdi susuyorsun? Benim için hiçbir şey söylemeyecek misin? Ama Sai'yi övmelere bir türlü doyamıyorsun değil mi? Ben senin çocukluk arkadaşınım. Biz birlikte büyüdük. Sence tüm bunlar gerçekten benim hatam mı söyle?
Kesinlikle değil dostum. Ben bütün bunlar senin hatan demiyorum. Ya da bütün bunlar bir kişinin hatası da demiyorum. Bütün bunların nedeni büyük bir yanlış anlaşılma olması. Boş ve gereksiz bir gurur çatışması.
Gurur ve yanlış anlama iki taraflıdır. Bu sadece benim hatam değil. Dedikleri gibi hırsızın hiç mi suçu yok? Açıkçası artık bu meseleyi kimseyle konuşmak istemiyorum, yeter. Sai her fırsatta bir gün bu evi terk edip gideceğini söylüyordu. Kendi kendine yettiğinde, bağımsız olduğunda bizi terk edeceğini söylüyordu. Eğer bugün o günse bırakalım olsun.
Viru, sen ne kadar duygusuzsun. Senin için hiçbir şeyin önemi yok mu? Bunu niye yapıyorsun Viru?
Yeter Virat. Sai'nin gitmesinin umrunda olmadığını söylemeyi bırakacak mısın artık? Bana sadece şunu söyle. Benimle birlikte Sai'yi bulmaya gelecek misin, gelmeyecek misin?
Abi bu evde Sai'yi bulmana yardım edecek bir sürü başka insan da var. Onun benim en ufak bir yardımıma bile ihtiyacı yok. Ne daha önce vardı ne de şimdi var. O yüzden eğer şimdi işe gidersem benim için daha iyi olur ki gerçekten önemli işlerim var. Tayinimin durumunu öğrenmek istiyorum. O yüzden lütfen izninizle.
Alo Pulkit, Sai'nin okulu bıraktığını biliyor muydun? O Garçoli'ye geri dönüyor. Gitti mi yoksa yanında mı?
Virat orada mı? Şu an senin yanında mı Samrat?
Hayır, o şimdi gitti. Çağırayım mı?
Hayır, hayır, hayır. Çağırmana gerek yok. Çünkü bu konuda ona söyleyebileceğim hiçbir şey yok.
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Hiçbir şey yolunda değil Samrat. Sai'nin başına çok kötü bir kaza geldi.
Ne?
Ne oldu?
Neden panikledin sen Samrat? Sai iyi mi? Lütfen söyle.
Birkaç saat önce Sai şehir hastanesine yatırıldı. Ben de oradayım. Şehir hastanesindeyim.
Peki şimdi durumu nasıl? O ağır yaralanmadı değil mi?
Biraz önce doktorla konuştum. Kafasında çok derin bir yara olduğunu söyledi. O yüzden onun durumu şu an çok kritik. Onda, onda beyin kanaması var.
Ve biliyorsun, beyin kanaması çok tehlikelidir. Ve bundan sonra ne olacağını bilemiyoruz. Sen beni anlıyorsun değil mi? Beni anlıyor musun?
Samrat, ne oldu? Samrat, ne oldu söylesene. Telefonu bana ver.
Evet söyle Pulkit, dinliyorum.
Samrat, şu an senin dışında aileden kimseyle konuşmak istemiyorum. Ama evet, sen Sai hakkındaki bu güzel haberi bütün aileyle birlikte Patrilika ve Virat'la da paylaşabilirsin.
Samrat, söylesene ne oldu?
Samrat.
Sai'nin yerini öğrendim yenge.
Kızım neredeymiş? O, o iyi mi?
Samrat, neden hiçbir şey söylemiyorsun? Sai'ye ne oldu? Telefondaki kimdi? Cevap ver Samrat.
Samrat.
Telefondaki Pulkit'ti.
Harika harika. Demek Sai yine o Pulkit'ten yardım istedi. Bu kıza diyecek hiçbir şey bulamıyorum.
Yenge, Pulkit'in beni aramasını isteyen Sai değildi. Pulkit beni aramak zorunda kaldı.
Zorunda mı kaldı yani?
Sai'nin başına bir kaza gelmiş.
Kaza mı?
Şehir hastanesine yatırılmış. Kafasında çok derin bir yara varmış.
Aa, aa.
Yenge. Sai'nin başına bir kaza mı gelmiş? O, o hastanede mi? O, o, o yoksa yaralanmış mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.